25 yaşında bir efsane, milyonlarca satan albümler, Hollywood filmleri, bitmek bilmeyen tartışmalar ve Las Vegas'ın ışıklı caddelerinde son bulan bir hayat. Peki kimdi Tupac Amaru Shakur? O, medyanın gösterdiği gibi kontrolden çıkmış bir gangster miydi, yoksa sistemin susturmak istediği bir devrimcinin oğlu muydu? Bugün kurşunların susturduğu o sesin ardındaki gerçek hikayeyi dinleyeceksiniz. Bu, betondan fışkıran bir gülün hikayesi. Her şey 1971'de New York'ta başladı. O doğduğunda annesi Afeni Shakur, Siyah Panter Partisi üyesiydi ve hükümete karşı komplo kurmakla suçlandığı bir davadan henüz beraat etmişti. Tupac, adını son İnka devrimcisi Tupac Amaru'dan aldı. Yani onun kaderi daha doğmadan önce kanına isyanla yazılmıştı. Annesi ona siyahların prensi diyordu. Onu sadece bir evlat olarak değil, bir davanın mirasçısı olarak görüyordu. Tupac, yoksulluk ve sürekli taşınmalarla geçen bir çocukluk yaşadı. Ama bu kaosun içinde annesi ona en değerli şeyi verdi, bilinç. Onu kütüphanelere götürdü, Shakespeare okuttu, dünyayı sorgulamayı öğretti. Tupac'ın içindeki şair o zorlu günlerde doğuyordu. Ailesi Baltimore'a taşındığında Tupac için bir umut ışığı doğdu. Baltimore Sanat Okulu'na kabul edildi. Geleceğin ünlü oyuncusu Jada Pinkett ile derin bir dostluk kurdu. Çok geçmeden Digital Underground grubuna katıldı, Thug Life felsefesini yarattı. 1994'te bir kayıt stüdyosunun lobisinde beş el ateşle vuruldu. Hapisteyken Suge Knight devreye girdi. All Eyez on Me albümünü çıkardı. Eski dostu Notorious B.I.G'yi sorumlu tutuyordu. Hit 'Em Up şarkısıyla rap tarihinin en acımasız dissine imza attı. 7 Eylül 1996, Las Vegas. Beyaz bir Cadillac'tan açılan ateş Tupac'ın bedeni ölmüştü ama sesi hiç susmadı. Changes gibi şarkıları dünyanın dört bir yanında marş oldu. Bize betondan bile bir gülün fışkırabileceğini hatırlatır. Ve o ses hala kulaklarımızda yankılanıyor.